Evet, taşlıyoruz, buyurun. Taşlıyoruz. Evet Mustafa abi, taşladın mı? Evet, orta şeytanı taşladık. Evet. Evet Nuh amca şurada topla grubu. Şu açık alanda, karşıda. Karşıda açık alanda toplanıyoruz. Evet, bir el sallayalım hacı abi. El sallıyoruz. El sallıyoruz. El sallıyoruz. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin inşallah. Hüsnü abi Allah kabul etsin inşallah. Evet, ikinci günü şeytan taşlama. Muhammed abi el sallıyoruz. Hocam Allah kabul etsin. Allah kabul etsin inşallah. Şu, şurada toplanıyoruz. Bayrağın yanında toplanıyoruz. Bayrağın yanında toplanıyoruz.
Sen atmadın mı gel?
Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Allah kabul etsin. Şöyle toplanıyoruz. Evet, haydi toplanıyoruz. Büyük dinç. Büyük dinç toplanıyoruz. Hocam toplanıyoruz hocam. Haydi. Haydi toplanıyoruz. Evet, bayrağı takip ediyoruz. Büyük Akabe'ye devam ediyoruz. Bayrağı toplu şekilde hacılar. Toplu şekilde Büyük Akabe'ye. Son yedi taşımız, bugünkü son yedi taşımız Büyük Akabe'ye, Büyük Şeytan'a devam ediyoruz. Yavaş yavaş hacı abi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Attın değil mi abi? Buraya da attık.
Evet, ilk iki şeytanı taşladık. Büyük şeytana gidiyoruz. Bugünkü son taşlamamızı büyük şeytana yapacağız. Sağdan, biraz sağdan hacı abi. Sağdan. Sağdan. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Sağdan, sağdan. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Sağ taraftan, sağdan gözü devam ediyor. Sağdan. Girmiyoruz, girme hacı abi. Devam ediyoruz. Girme, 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 devam ediyor. Devam ediyor. Devam, devam hacı abi, devam.
Devam, devam, devam. Devam, girmiyoruz. Devam, devam, devam. Devam, devam, devam. Gel, gel, gel. Devam et, devam et, devam et, devam et. Evet, yaklaşalım, taşlıyoruz. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Taşlıyoruz abi. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Abi taşladıysan şöyle dur.
Tamam.
Tamam, göründüm ben.
Buyur.
Göründüm ben.
Göründün, göründün. Hoca şey, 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 durağı çek durağı.
Evet, ileride toplanıyoruz. Biraz daha ileriye gidelim. Biraz daha ileriye. Toplanıyoruz hacılar. Toplanıyoruz. Evet, şöyle el sallıyoruz hacılar. Allah kabul etsin inşallah. El sallıyoruz. Evet, ikinci günü şeytan taşlamamızı tamamladık. Rabbim kabul eylesin inşallah. Haccımızın vacibi olan ikinci günü şeytan taşlamamızı tamamladık elhamdülillah. Herkese selam gönderiyoruz Mekke'den.